Sevgili İstanbullular, muhterem hanımefendiler, kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. İstanbul İl Kadın Kollarımızın yedinci olağan kongresinin partimize, şehrimize, ülkemize, milletimize ve tüm kadınlara hayırlı olmasını diliyorum. Konuşmamın hemen başında bugün vefatının birinci yıl dönümü olan Alev Alatlı'yı rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Merhum Alev Alatlı ülkemizin son asırda yetiştirdiği en üretken, en cesur, en hakikatperver kadın münevverlerimizden biriydi. Türkiye merkezli düşüncenin öncülerinden olan Alev Alatlı'ya bir kez daha Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Kuruluşumuzdan bugüne İstanbul Kadın Kollarımızda görev yapan hanımefendilerin her birine şahsım, ailem, teşkilatım adına şükranlarımı sunuyorum. Bugünkü kongremizle birlikte vazifelerine devam eden ve yeni görev alacak arkadaşlarımıza başarılar temenni ediyorum. Görevi devreden kardeşlerimize ise emekleri ve gayretleri sebebiyle teşekkürlerimi iletiyorum. Her zaman söylediğim üzere kadınları dışlayan hiçbir teşebbüs gibi hiçbir siyasi hareketinde muvaffak olabilmesi, hedeflerine ulaşabilmesi mümkün değildir. Biz de partimizi bir erdemliler hareketi olarak kurarken ana kademe yanında kadınlarımıza ve gençlerimize özel önem verdik. Teşkilatlarımızı ve tüm faaliyetlerimizi bu üçlü yapı esasına göre yürüttük. Geçtiğimiz günlerde Genel Merkez Gençlik Kolları Kongremizi yaparak yeni bir ekip ve yeni bir heyecanla Türkiye yüzyılı yürüyüşümüze güç kattık. İnşallah beş Şubat'ta gerçekleştireceğimiz Genel Merkez Kadın Kolları Kongremizde de yeni bir ekip ve yeni bir heyecanla ülkemizin tüm kadınlarına ulaşacak bir seferberlik başlatacağız.
Ardından altı Şubat'ta büyük depremin ikinci yılı vesilesiyle Adıyamanlı kardeşlerimizle birlikte olacağız. Bir sonraki gün yani yedi Şubat'ta da İstanbul İl Teşkilatımızın kongresini yaparak yoğun bir maratona daha son noktasını koyacağız. Büyük kongremizi yirmi üç Şubat'ta tam bir demokrasi şöleni atmosferinde icra ederek Türkiye yüzyılı yürüyüşümüzün hazırlıklarını bir üst seviyeye çıkartacağız. Değerli kardeşlerim, kıymetli hanımefendiler, AK Parti'nin kadın ve gençlik teşkilatlanması diğer partilere de örnek olmuş, onlar da aynı istikamette bir gayrete girmişlerdir. Gerçi hiçbir taklit aslının yerini tutamaz derler ama kadınlar ve gençlerimiz adına bu gelişmeden gayet memnun olduğumuzu belirtmek isterim. Peki biz kadın teşkilatlanmamıza, kadınlara yönelik çalışmalarımıza niçin bu kadar önem veriyoruz? Erkeği eğitirsen bir kişiyi, kadını eğitirsen bir aileyi ve oradan da tüm toplumu eğitirsin diye bir söz vardır. Atalarda er bozulursa aile bozulur, kadın bozulursa millet bozulur diyorlar. Görüldüğü gibi ne tarafa bakarsanız bakın, kadının aileden başlayarak tüm toplumun, tüm insanlığı nasıl etkilediğinin işaretlerini görüyorsunuz. Erkeğin ailenin direği olduğu ifadesinin devamı kadının da ailenin temeli olduğu gerçeğidir. Siyaseti bu çarpıcı fotoğrafın dışında tutmak mümkün değildir. Erkeği ve çocuklarıyla bütün bir ailenin gönlünü fethetmenin, onlara kendinizi anlatmanın ve ihtiyacınız olan desteği almanın yolu kadınlara ulaşmaktan geçiyor. AK Parti olarak hanelere ağırlıklı olarak kadın üzerinden girerek seçimlerde yüzde ellileri bulan oy oranlarını yakaladık. Şunu tüm samimiyetimle ifade etmek isterim. Şayet bugün oylarımız arzu ettiğimiz seviyelerde değilse, kadınlara yeteri kadar etkin şekilde ulaşamıyor, kendimizi anlatamıyor, haneleri içeriden fethedemiyoruz demektir. Çünkü bu fethi ancak kadınlarımız yapabilir.
Partimizi hak ettiği yere evvel emirde kadınlar taşıyabilir. Biliyorsunuz iki bin yirmi sekiz seçimlerinde yeniden yüzde elli oy oranına ulaşmak istiyoruz. Bu hedefin tutturulmasında sizden beklentimiz büyüktür. Şunu asla unutmamalıyız. Siyasette her şeyin bir parça etkisi vardır. Ama en büyük amil çalışmaktır. Siz bakmayın bizdeki muhalefetin hiç çalışmadan yiyip içip sırt üstü yatarak armut piş ağzıma düş mantığıyla iktidar beklediğine. Görüyorsunuz yirmi iki yılı aşkın süredir bekliyorlar. Bu kafayla giderlerse daha yirmi iki yılda beklerler, iki yüz yirmi iki yılda beklerler. Milletimiz ülkenin kaderini bu kifayetsiz muhterislere asla bırakmaz. Kadınlar evlatlarının geleceğini bu iş bilmezlere kesinlikle emanet etmez. Kendi aralarında tepişmekten fırsat bulup ülkenin meselelerine kafa yormadıkça, akıllı uslu çözümlerle milletin huzuruna çıkmadıkça bunlar ancak yirmi üç Nisan müsameresi tadında iktidarcılık oynarlar. Eskiler ne diyor? Çalışan dağları aşar. Çalışmayan düz ovada şaşar.